Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum, bize yardım et. Sesimizi duy, sesimizi duy, bize yardım et. Dışişleri Bakanı'na sesleniyorum, Süleyman Soylu'ya.
Şu an sekiz dokuz yaşlarındalar. Oğlanın ismi Bulut, kızın adı Gizem'dir. Çocuklarımı iki bin on dokuzda Nisan'ın dördünden aldılar. Bana telefon ettiler. Akşam üzeri çocuklarımı sabah okula bıraktım. Akşam üzeri sosyal telefon etti bana. Çocuklarınıza el koyduk dediler. Ben de sordum yani ne için çocuklarımıza el koydular. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra işte şiddete maruz kaldıkları için el konuldu dediler. Ee, biz toplantıya gidip geliyorduk. Konuşuyorduk. İşte çocuklarımızın durumunu soruyorduk. Ne yapalım, ne edelim diye. Çocukların deyişiyle yani evde şiddet olduğunu söylemiş. Benim ailemde herhangi öyle bir şiddet. Bir buçuk senedir hiç çocuklarımızla görüşmedik ve irtibat da kurmadık.
Yıldır görmemişim.
Sebep diyor ki ne? Çocuklarınız diyor psikolojik olarak rahatsız diyor. Psikoloji doktoruna götüreceğiz diyor. Aman herhangi bir tedavi şu an çocuklarım görmüyorlar. İşim yargılandığı için ben davada geri çekilmek zorunda kaldım. İşim yargılanıyordu. Dava o şekil kapandı. Eşimin ta yargısı bitene kadar. Eşimin yargılanması bitti. Beraat kararı geldi. Herhangi bir suç teşkilatı olmadı. Ee, biz de komün irtibata geçtik. Yani siz ne yapıyorsunuz, planınız nedir, projeniz nedir diye. Aman üç ayda bir benim plan projemi, çocukların planını erteliyorlar. Temas etmeye de çalışmıyorlar. Görüşmeye de kabul etmiyorlar. Ben de sordum yani bu uzatmanın nedeni nedir, sebebi nedir diye. Diyorlar ki ne? Çocuklar psikolojik rahatsız. Tamam kabul ediyorum, rahatsız olabilir ama çocuklarım gidince herhangi bir rahatsızlığı yoktu. Doktor raporu yoktu. Ne olduysa yani aldıktan sonra bu çocukların psikoloji eğer rahatsız olduysa, öyle bir durum varsa orada oldudur.
Komün yaptı.
Yani bizde değil. Şu an bir ailedeler.
Önce bir aileyi yerleştirdiler. Daha sonra bilmiyoruz. Problemi yaşadılar. Komüne ne olduysa değişik bir aileye tekrar verdiler. Aile şey annesini babasını istemiyorlar. Ama çocuklar görüşmekten resimlerini çıkarmışım sarıla sarıla. Öyle bir şey yoktur. Yalan söylüyor kadın. Çocuklarım gidip kızım giderken bana sarılıyor, bırakmıyor. Resimleri oradan çıkarmışım. Kan ne yaptıysa bu komünün sekreteri yaptı, bu kadın yaptı. Benim çocuklarımı hasta yaptı, bu kadın hasta yaptı. İki yıldır, iki yıldır bir ben bilirim, bir Allah bilir. Ben tümör hastasıyım, hastalığımı unuttum, unuttum. Unuttum, iki kere iki defa boğazdan ameliyat oldum.
Yani bizler <clears throat> gerçekten şu an mağdur durumdayız yani.
Bu komün bana yaptı, bu komün. Benim yüreğimi yaktı, benim yüreğimi parçaladı, götürdü abi götürdü. İki yıldır benim çektiğimi bir bil.
Benim çocuklarımla görüştüğüm resimler.
Gittiği zaman kadın tepemde duruyor orada, kadın bakın resmine. Kadın beni bir rahat görüşme yapamadı. Kadın sanki çocuklarımı bana düşman etti.
Benim benim şüphelendiğim sanki ırkçılık bir tavrı var. Yani ırkçılık bir tavrı olmasa neden çocuklarına görüşmeyi yasak ediyor ki? Yani telefon görüşmesini, e, heyde götürmesini, her görüşmemde diyor ki ne çocuğunuza sarılmayın, öpmeyin, uzak durun. E, yani çocukla fazla temas kurmayın. E, ben görüşmek için niye gidiyorum ki? Çocuğumla temas kurmak için gidiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Benim sesime ses ol. Benim sesimi duy. Benim çocuklarım orada perişan. <laughs>
Yani bizim bu üç görüşmemizi yani benim gördüğüm kadar bir mahkumla mahkumu görüştürürsün, aynı o şekilde görüştük. Yani baskı altında görüştük. Hem çocuklar baskı altındaydı hem biz baskı altındaydık.
Diyor çocuklar sizi istemiyor.
Rahat görüşemedik çocuklarımızla.
Bak benim çocuk.